Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, güzel ülkemizin topraklarında gezerken keşfettiğimiz farklı atmosferleri sizlere paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız Antalya ili sınırları içinde yer alan Gelemiş Köyü. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Eski adıyla Gelemiş Köyü, yeni adıyla Gelemiş Mahallesi, Antalya ilinin Kaş ilçesine bağlı bir mahalle olup, merkeze 235 kilometre, Kaş ilçesine 45 kilometre, Kalkan ilçesine ise 8 kilometre uzaklıktadır. Değerli gezginler, dünyaca ünlü Patara Antik Kenti, Patara Plajı ve Patara Kumtepeleri Gelemiş Köyü sınırları içerisinde yer almaktadır. Mahallenin adının Yunanca Kalamis, yani sazlık veya kamışlık anlamına gelen sözcükten dönüştüğü söylenmektedir. Gelemiş, Antik Patara harabelerinin ve ünlü Patara plajının yakınında kurulu bir belde olup, 1990'lı yıllarda hızlı bir turistik gelişme göstermiştir. Bu güzel beldenin ekonomisi turizm, tarım ve hayvancılığa dayalıdır gezginler. Turizm açısından baktığımızda beldede küçük pansiyonlar, restoranlar ile kamping alanları bulunmakta olup bölgede aktivite olarak kano ve at turları yapılmaktadır. Gezginler, Gelemiş Köyü ününü üzerine kurulu olan Antik Patara kentinden almaktadır. Ayrıca Türkiye'nin en uzun kumsallarından birisi olan Patara Kumsalı da yine yerleşim yerinin isminde çok etkili olmuştur. Gelemiş beldesi bir dönem Antalya'nın turistik beldesi Kalkan gibi turizm alanında atak yapmış ve beldede birçok turistik işletme açılmıştır. Belde, Patara Antik Kenti'nin üzerine kurulu olması ve her yerden antik kentinin kalıntılarının çıkması nedeniyle sit alanı olarak belirlenmiş ve imara kapatılmış gezginler. Beldedeki inşaatlar durdurulmuş, eski yapılar dışında yeni yapılaşmaya izin verilmemiştir gezginler.
Duraklama döneminin olmasına rağmen yine de Gelemiş Köyü'nde birkaç tane otel ve pansiyon sizleri ağırlamak için beklemektedir gezginler. Genellikle çok lüks olmayan pansiyonlar, evlerin pansiyona çevrilmesi şeklinde otantik bir hava sunmaktadır misafirlerine. Gelemiş Köyü'nde birkaç adet lokantada bulunmakta olup beldede kalan misafirlerine hizmet vermektedir gezginler. Buradaki işletmeler genellikle küçük aile işletmeleri şeklinde olup Patara'nın yerlisi tarafından işletilen yerlerdir. Biz de bu beldede anne kız tarafından işletilen bir pansiyonda kalmayı tercih ettik ve çok memnun kaldık. Gelemiş Köyü deniz ve kumsal anlamında oldukça şanslı yerleşim yerlerinden bir tanesidir gezginler. Köyün devamında Patara Kumsalı, Patara Plajı ve Patara Antik Kenti yer almaktadır. Patara Plajı içinde bir işletme ile ayrıca şezlong ve şemsiye kiralama imkanı bulunmaktadır. Bölgede yer alan Patara Antik Kenti, geçmişten günümüze tüm ihtişamı ile sizleri beklemekte olup, dünyanın bilinen ilk meclisini, bilinen ilk deniz fenerini ve birçok yapıyı sizlerin görüşüne sunmaktadır gezginler. Gelemiş Köyü ile Patara bölgesine nasıl gidebiliriz diye merak ediyorsanız, adı geçen bölge Kaş Fethiye ana yolundan 3 kilometre kadar içeride bulunmaktadır gezginler. Kendi aracınız ile Patara'ya ulaşabileceğiniz gibi ana yol kenarından kalkan dolmuş ve taksiyle de beldeye ulaşmanız mümkündür. Ayrıca her gün Kaş'tan ve Kalkan'dan belli aralıklarla Patara Plajı ve Patara Antik Kenti'ne dolmuş kalkmaktadır. Yine Kaş'tan ve Kalkan'dan taksi ile Patara'ya rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Bugün Antalya ili sınırları içinde yer alan Gelemiş Köyü'nün paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.